Dilimizin sınırları, dünyamızın sınırları demektir. Dil, düşüncelerimizin ve algılarımızın çerçevesini çizer. Ludwig Wittgenstein'ın bu derin sözü, dilin doğası ve gerçekliği anlamamız üzerindeki etkisine dair araştırmalarını özetliyor. Wittgenstein, dilin sınırlarının düşünce ve anlayışımızın sınırlarını belirlediğini savunuyordu. Deha ve yorulmak bilmez bir hakikat arayışıyla damgalanmış Wittgenstein'ın yolculuğu felsefede devrim yarattı. Onun çalışmaları, dilin mantıksal yapısını ve bu yapının düşünce üzerindeki etkilerini derinlemesine inceledi. Fikirleri bugün bile düşünürleri büyülemeye ve zorlamaya devam ediyor. Wittgenstein'ın dil felsefesi, modern düşünceye ve analitik felsefeye büyük katkılarda bulundu. Çığır açan fikirlerini ve kalıcı etkilerini keşfederek Wittgenstein'ın felsefesine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculuk, dilin sınırlarını ve bu sınırların düşünce üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı olacak. Wittgenstein'ın erken dönem çalışması, mantıksal olarak mükemmel bir dil arayışını yansıtıyor. Bu dönemde dilin mantıksal yapısını ve bu yapının düşünce üzerindeki etkilerini araştırdı. Mantıksal olarak mükemmel bir dil arayışını yansıtıyor. Ancak bu arayış zamanla değişti. Ancak sonraki çalışması dilin daha incelikli bir şekilde anlaşılması için önceki görüşlerini reddederek dramatik bir dönüş yaptı. Wittgenstein, dilin kullanımının ve bağlamının anlamın oluşumunda kritik bir rol oynadığını savundu. Dilin daha incelikli bir şekilde anlaşılması için önceki görüşlerini reddederek dramatik bir dönüş yaptı. Bu dönüş, dilin sadece bir iletişim aracı olmadığını, aynı zamanda düşünce ve anlayışın temel bir unsuru olduğunu gösterdi. bin sekiz yüz seksen dokuzda Viyana'da doğan Ludwig Wittgenstein, yirminci yüzyılın en etkili filozoflarından biri olarak kabul edilir. Çalışmaları çağdaş felsefi düşünceyi şekillendirmeye devam ediyor. Wittgenstein'ın felsefi yolculuğu, gerçeklik, bilgi ve dil hakkındaki temel sorularla başladı. Bazı filozofların aksine, Wittgenstein'ın yaklaşımı bir bilmece çözücününküne daha çok benziyordu. Felsefi sorunları, dilden yanlış anlamamızdan kaynaklanan düşüncemizdeki düğümler olarak gördü. Amacı, dilin bizi nasıl yanıltabileceğini dikkatlice analiz ederek bu düğümleri çözmekti. Wittgenstein ilk çalışmasında dil ve dünya arasında net bir ilişki kurmaya çalıştı. Dilin dünyayı anlamamızda ve ifade etmemizde nasıl bir rol oynadığını araştırdı.
Un merkezinde analitik felsefeyi derinden etkileyen resim dil teorisi yer alır. Bu teori, dilin dünyayı nasıl temsil ettiğini ve anlamlı kıldığını açıklar. Wittgenstein, dilin dünyayı tasvir etmek için bir araç olduğuna inanıyordu. Ona göre dilin yapısı ve kullanımı gerçekliğin yapısını yansıtır. Tıpkı bir resmin bir nesneyi temsil etmesi gibi dil de gerçekliğin yapısını yansıtır. Dil, dünyadaki nesneleri ve olayları temsil eden bir sistemdir. Dilin temel birimleri olan önermeler, olguların mantıksal resimleri gibidir. Bu önermeler, dünyadaki durumları ve olayları temsil eder. Bu mantıksal yapı dilin anlamlı olmasını sağlar. Dilin anlamlı olması, onun dünyayı doğru bir şekilde temsil etmesine bağlıdır. Yalnızca dünyaya açıkça eşlenebilen önermeler anlamlı kabul edilir. Bu, dilin gerçeklikle olan bağlantısını vurgular. Etik veya metafizikle ilgili olanlar gibi bu mantıksal çerçevenin dışındaki ifadeler anlamsız sayılır. Bu tür ifadeler dilin sınırlarını aşar ve anlamlı bir temsil sunmaz. Resim dil teorisini göstermek için basit bir cümle düşünün. Kedi paspasın üzerinde. Bu cümle, dilin dünyayı nasıl temsil ettiğini anlamak için mükemmel bir örnektir. Wittgenstein'a göre bu cümle anlamlıdır çünkü her biri dünyadaki bir öğeye karşılık gelen bileşenlerine ayrılabilir. Yani kedi kelimesi gerçek bir kediye, paspas kelimesi ise gerçek bir paspasa karşılık gelir. Cümle, dünyadaki bir durumu temsil eden bir resim görevi görür. Bu, dilin dünyayı nasıl yansıttığını ve anlam kazandığını gösterir. Kedi gerçekten paspasın üzerindeyse cümle doğrudur, değilse yanlıştır. Bu basit örnek, dilin doğruluk ve yanlışlık kavramlarını nasıl taşıdığını açıklar. Ancak Wittgenstein tüm dillerin bu kadar basit bir şekilde işlemediğini fark etti. Dil sadece nesneleri ve durumları tanımlamakla kalmaz, aynı zamanda karmaşık düşünceleri ve duyguları da ifade eder. Dil, dünyayı tanımlamanın ötesinde çeşitli amaçlar için kullanılan çok yönlü bir araçtır. İnsanlar dil aracılığıyla iletişim kurar, bilgi paylaşır ve sosyal bağlar kurar. Bu farkındalık onu önceki görüşlerinin yeterliliğini sorgulamaya yöneltti ve felsefi düşüncesinde radikal bir değişimin yolunu açtı. Wittgenstein, dilin karmaşıklığını ve çok yönlülüğünü daha derinlemesine incelemeye başladı. Wittgenstein'ın sonraki felsefesi, önceki görüşlerinden önemli bir sapmayı işaret ediyor. Un önemli bir kusurdan muzdarip olduğuna inanmaya başladı. Dil gibi akışkan bir olguya katı, mantıksal bir çerçeve dayatıyordu. Bu farkındalık, onu dilin daha incelikli bir şekilde anlaşılmasını benimsemeye yöneltti. Sonraki çalışması da Wittgenstein, dilin tek bir ilkeye göre işlediği fikrini reddeder. Bunun yerine dilin her birinin kendi kullanımı olan çeşitli araçlarla dolu bir alet kutusu olduğunu savunur.
Bu değişim Wittgenstein'ı dil oyunları kavramını geliştirmeye yöneltti. Yol tarifi verme ve takip etme dil oyununu hayal edin. Bu oyunda sol, sağ, kuzey ve güney gibi kelimeler birini bir yere yönlendirir. Bu kelimelerin anlamı navigasyondaki rolleri tarafından belirlenir. Benzer şekilde satranç oynama dil oyununda şahmat gibi kelimelerin oyun içinde belirli anlamları vardır. Wittgenstein, felsefi sorunların dil oyunlarının çeşitliliğini tanımamakta kaynaklandığını savundu. Bir dil oyununun kurallarını diğerine uygulamaya çalışırız ve bu da kafa karışıklığına yol açar. Wittgenstein'ın sonraki felsefesinde anlam, dilin belirli bağlamlarda kullanımından doğar. Ünlü bir şekilde şöyle yazmıştır: Anlamı sormayın, kullanımı sorun. Bir kelimeyi anlamak için çeşitli dil oyunlarında nasıl kullanıldığını incelemeliyiz. Geniş bir yelpazedeki aktiviteleri ifade edebilen oyun kelimesini düşünün. Kelimenin anlamı farklı bağlamlardaki rolüyle belirlenir. Benzer şekilde iyi, güzel ve doğru gibi kelimeler farklı dil oyunlarının standartlarına ve kriterlerine bağlıdır. Wittgenstein'ın sonraki felsefesi dilin bağlamsal ve pragmatik doğasını vurgular. Wittgenstein'ın felsefi yolculuğu dil ve dünya ile ilişkisi hakkındaki düşüncesinde derin bir değişimi yansıtıyor. Erken dönem çalışmaları mantık ve bilgisayar bilimi gibi alanları etkilemeye devam ediyor. Sonraki çalışmaları dil felsefesi ve sosyal bilimler üzerinde derin bir etkiye sahip oldu. Farklılıklara rağmen Wittgenstein'ın projesinde ortak bir nokta var. Dile derin bir hayranlık. Mirası, acımasız netlik arayışında ve dilin işleyişine dair derin içgörülerinde yatmaktadır. Wittgenstein'ın felsefesi yirmi birinci yüzyılda yankılanmaya devam ediyor. Anlamın doğasına ve yanlış anlama potansiyeline dair içgörüleri her zamankinden daha alakalı. Çalışmaları bizi kullandığımız dile dikkat etmeye ve farklı yorumların farkında olmaya zorluyor. Wittgenstein'ın mirası, felsefi alçak gönüllülüğe bir çağrı ve anlama arayışının devam ettiğinin bir hatırlatıcısıdır. Çalışmaları bizi nüansı benimsemeye, varsayımları sorgulamaya ve empati ve entelektüel titizlikle diyaloğa girmeye teşvik ediyor.